Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde tas kebabı nasıl yapılır bu tarifi paylaşacağım. Yapımı oldukça kolay, etleri lokum gibi pişen ve lime lime dağılan bir kebap tarifi. Çoğumuz restoranlarda mutlaka yemişizdir. Aynı şekilde aynı lezzette evimizde de çok rahatlıkla yapabileceğimiz bir kebap. Umarım sizler de bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tas kebabının yapımı için bir kilo dana eti kullandım. Dananın yumurta bölümünden kullandım. Yumurta bölümünden et istiyorum derseniz kasabınızdan temin edebilirsiniz. Eğer yumurta bölümünü bulamazsanız tranç bölümü de olur. Tranç etinden de gayet rahat bir şekilde kebabınızı yapabilirsiniz. Ama bulabilirseniz mutlaka yumurta bölümünün etini tercih edin. Çünkü hiç sinir olmuyor ve daha güzel pişiyor bu et. Lokum gibi et pişirmenin en önemli püf noktası etin oda ısısında olması. Et oda ısısında olursa lokum gibi pişer, lime lime dağılır. Ama soğuk olursa ya da buzluktan yeni çıkmışsa ne kadar pişirirseniz pişirin yine biraz sert olacaktır. İstediğiniz yumuşaklıkta olmayacaktır. Oda ısısında olan etlerin tamamını kuşbaşından biraz büyük olacak şekilde doğradım ve hepsini hazırladıktan sonra şimdi mühürleme işlemine geçmek için tavayı ocağa alıyorum. Etleri pişireceğim tavanın altını yaktım ve bir miktar ısıttım. Hemen ısısını kontrol ediyorum. Ve tercih ettiğim tava da ağır bir tava, ısıyı hapsedebilen bir tava, yani döküm granit bir tava kullandım. Varsa evinizde mutlaka döküm bir tava kullanın. Ve e, içerisine üç yemek kaşığı ayçiçeği yağı döktüm ve yağ da ısındıktan sonra doğramış olduğum etleri tavanın içerisine boşalttım. Böyle yayvan bir tava tercih ederseniz etleriniz daha rahat pişecektir. Etlerinizi sıkış sıkış koyarsanız zaten etler dağılır ve formunu kaybeder. Buna da dikkat edelim. Mutlaka yayvan bir tava olmasına özen gösterelim. Etlerimizi bu yöntemle yaparsak hemen sulanmayacaklar. Suyunu içine hapsedecekler ve sonrasında zaten renk değiştirmeye başladıkça kendi suyunu salacaklar. Kendi suyunu saldıktan sonra üzerini kapatarak, kapağını örterek kendi halinde pişmeye bırakabiliriz. Etler kendi halinde pişerken ben de hızlıca diğer malzemeleri hazırlamaya başlıyorum. Bir adet soğanı küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Mutlaka minik doğramaya dikkat edelim ki yemeğin içerisinde rahatsız edici bir görüntüsü olmasın. Yemeğin içinde tamamen kaybolsun. Sadece lezzetini alalım. Şimdi soğanı ilk önce etlerle pişireceğimiz için önce doğramış olduğum, hazırlamış olduğum malzeme bu oldu. Şimdi bütün soğanı küçük küçük doğradıktan sonra hemen eti kontrol ediyorum.
Evet, etler gayet güzel bir şekilde suyunu salmışlar. Bakın tamamen suyunu saldı. İçine hapsedebildiğini hapsetti zaten. Ve etler bir miktar küçüldü gördüğünüz gibi. Bu tarz kebaplarda e, görüntü itibariyle de özellikle iri doğramaya dikkat edelim. Küçük küçük olmasınlar ve dağılmasınlar. Şimdi etin suyunu çekmesini bekliyoruz. Evet, ara ara kontrol ediyorum eti ve burada yüzde seksen oranında suyu çekmişti. Mutlaka ara ara kontrol edelim ki dibine sarmasınlar. Kendi haline bırakmayalım. Dibinde çünkü koyu bir su oluşuyor gördüğünüz gibi. Bu yanabilir. O yüzden ara ara kontrol etmekte fayda var. Suyun tamamını çekti ve etlerde artık hiç su kalmadı. İlk başta eklemiş olduğumuz üç yemek kaşığı ayçiçek yağı ile yaklaşık beş dakika boyunca bu şekilde etleri kavuruyoruz. beş dakikanın sonunda benim gibi böyle karıştırdıktan sonra içine iki adet defne yaprağı, bir de ince ince doğramış olduğumuz soğanı ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı da tereyağını ilave ettikten sonra güzelce bir karıştırıyoruz ve etleri soğan, defne yaprağı ve tereyağıyla pişmeye bırakıyoruz. Soğan ve tereyağı burada ete inanılmaz lezzet katacak. Etleri ve soğanları ara ara karıştırmaya özen gösterelim ki soğanlar karamelize olmasın. Sadece içinde güzelce terleyerek pişip kaybolsunlar. Ara ara bakın karıştırıyorum ve burada soğanlar neredeyse pişmek üzere. Şimdi iyice bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve ben yemeğin sosunu hazırlamaya başlıyorum. Sos tavasının içerisine bir yemek kaşığı tereyağı alıyorum ve bir yemek kaşığı tepeleme un ilavesi ettikten sonra unu yaklaşık üç dört dakika boyunca iyice kavuruyorum. O un kokusu gidene kadar ve mis gibi bir koku yayılana kadar kavurma işlemine devam ediyorum. İyice kavrulan unun içerisine bir yemek kaşığı karışık salça ilave ediyorum. Yani domates ve biber salçası karışımı ve salçayı da üç dakika kadar kavurduktan sonra içine kaynar su ilavesi yapıp sosu kaynatmaya başlıyorum. Un ve salça güzelce kavruldu. Hatta birbirlerine iyice yapıştılar. O yüzden bu esnada çırpma telinden yardım alıyorum ve yavaş yavaş bir litre suyu sosun içerisine ilave ediyorum. Kullandığım su sıcak su. Mutlaka sıcak kullanalım ki sos bir an önce kaynasın ve etimizin içerisine ilave edelim. Sos hızlıca kaynadı ve kaynayan sosu şimdi etin üzerine döküyorum. Evet, etler de en kısık ayarda, en küçük ocakta pişmeye devam ediyorlar. Şöyle bir karıştırıyorum ve hazırlamış olduğum sosu içerisine döküp etleri bir kenara alıyorum ve hızlıca diğer hazırlıklara başlıyorum.
Yemeğin içerisine iki adet patates ilave edeceğim ama bu patatesleri tabii ki klasik olarak fırınlayacağım. Dilerseniz kızartabilirsiniz ama kızartma çok yağlı olduğu için fırında olması daha sağlıklı. Şimdi patatesleri bölüyorum ve küp küp olacak şekilde doğramaya başlıyorum. Evet, patateslerin tamamı hazır. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir çay kaşığı kadar karabiber, yine bir çay kaşığı kadar da tuz ilave edip güzelce karıştırıyorum ve fırını bu esnada ısıtmaya başlıyorum. yüz seksen dereceye aldım fırını ve ısınmaya başladı bile. Ben şimdi güzelce karıştırmış olduğum patatesleri yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye döküyorum ve fırına yolluyorum. Patatesler ve etler pişerken hemen biz de sebzelerimizi doğramaya başlayalım. Bir adet kapya biber, beş altı tane sivri biber ve iki adet domates hazırladım. Domateslerin kabuklarını soydum ve minik minik doğramaya başladım. Domatesler artık hazır. Şimdi biberlerin çekirdekli bölümlerini aldıktan sonra onları da ufak ufak olacak şekilde doğruyorum. Çok da küçük doğramanıza gerek yok çünkü yemeğin içerisinde bir miktar gözükmesini istiyoruz. Kapyalar çabuk dağılmayacaklardır ama yeşil biberler yemeğin içerisinde kaybolabiliyor. O yüzden onları çok fazla ufak doğramayalım. Yemeğimizin içerisinde biber çekirdekleri olmaması için mutlaka çekirdekli olan bölümleri temizleyelim. Ve bütün malzemeleri doğradıktan sonra şimdi etimizi kontrol edelim. Et yaklaşık kırk kırk beş dakikadır pişiyor sosuyla birlikte ve sos çok azalmış gördüğünüz gibi. Dilerseniz bu esnada bir miktar su ilave edebilirsiniz ama ben koyu bir sos seviyorum. Zaten domates de ilave edeceğimiz için bir miktar da domates sulanmasını sağlayacak son halini birazdan göstereceğim sizlere. Şimdi bir tane et kontrol ediyorum. Eğer pişmeye yaklaşmışsa hemen hızlıca diğer malzemeleri ilave edip yemeği son on dakika kadar daha pişmeye bırakıyorum. Et sıcak olduğu için hemen çatalla tabakta dağıtarak gösterdim sizlere. Yemeği sos olarak şöyle yakından göstermek istiyorum. Epey koyu bir sos gördüğünüz gibi. Belki domates suyu yeterli olmazsa su ilave edebilirim. Ama domates suyu yetecektir diye düşünüyorum. iki adet doğramış olduğum domatesi ve biberleri de içerisine ilave edip baharatları da ilave ettikten sonra on beş dakika kadar daha yemeği pişirip servis ediyorum. Kebaba baharat olarak bir çay kaşığı acı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı hatta daha fazla kekik ve damak tadıma göre tuz ilavesi yapıyorum ve güzelce karıştırıp pişmeye bırakıyorum.
Yemek bir tarafta pişerken biz de hemen fırındaki patatesleri çıkaralım. Artık kızardı. Gayet de güzel oldular. Şimdi patatesleri çıkardıktan sonra yemekte pişer pişmez patatesleri üzerine dökerek servis ediyorum. Eklemiş olduğum bütün sebzeler güzelce pişmiş ve artık kebapla birbiriyle bütünleşmişler. Şimdi son kez karıştırıyorum ve on dakika dinlendirip yemeği servis ediyorum. Biraz dinlenmesini beklerseniz yemeğiniz daha da lezzetli olacaktır. Patatesleri ister yemeğin içine katıp karıştırabilirsiniz eğer tek seferde bitecekse. İsterseniz böyle tabağın bir kenarına dökebilirsiniz. Üstüne biraz böyle maydanoz ya da kekikle süsleyerek servis edebilirsiniz. Şimdi hemen yemeğin pişmişlik kontrolünü yapıyoruz. Son aşamaya geliyoruz. Evet, kebabın eti gayet güzel bir şekilde zaten başta da pişmişti, göstermiştim. Son olarak yine göstermek istiyorum sizlere nasıl pişmiş olduğunu ve sizlere veda etmek istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.